İnna Allaha la yuhibbul cehre bis-su'i minel kavl illa men zulim. Siz size zulmedilen haksızlığı anlatabilirsiniz. Onun dışında ne kötü kelime kullanırsanız kullanın. Küfürmüş, kötü sözmüş, gıybetmiş, dedikoduymuş vesaire. Bunların hepsini Allah sevmez, duymak istemez diyor. E hocam bana da zulmediler. Tamam da zulmü belli bir çeşitte anlatabilirsin. Belli bir derecede.
Şeyler var. Bize hayatın reçetesini sunmuş. Mesela Ashab-ı kiramdan biri yüzü koyu yatmış. Yüzün koyu yatmayı biliyorsunuz değil mi? Ha, bu kadın erkek fark etmez. Yüzü koyulu yatan adama bir gün diyor ki o ashab, ben diyor böyle yüzü koyulu yatarken baktım ki adam bir ayağıyla dürttü beni diyor. Şöyle hızlı hızlı. Sinirlendim diyor. Bir döndüm baktım ki Allah Resulü. Kalktım diyor. Anam babam canım sana feda olsun ya Resulallah. Ne ettim ben dedim diyor. Ne var? De diyor bu şekilde ancak şeytan yatar. Sen niye şeytan yatıyor yatıyorsun dedi.
İnsanın ayıbı yüzüne vurulmaz. Bak Resulullah kalkmış ayağa. Şerefine deve kesilmiş. Günlerce aç kalmış, karnına taş bağlamış, peygamber ayağa kalktı. Daha üç dört sokum almış. Kalktı dedi ki ey insanlar beni dinleyiniz.
Bir adamı kurtarmak
Deve eti yediyse kalksın abdest alsın dedi. Bir adamın yüzüne herkese herkese abdest aldırdı arkadaşlar. Ey hayayı görüyor musun? Edebi görüyor musun? Terbiyeyi görüyor musun? Abdülkadir Geylani Hazretleri de çok affedersiniz. Bir kadın demiş ki benim bir sorun var. İnsanların hepsinde olabilir bu. Efendim böyle bir ameliyat mı olmuş, ne olmuş? Bakmış ki bir ses çıkıyor kadından. Kadın utanmış böyle. O mübareğin yanına geldiğinde. Abdülkadir Geylani Hazretleri ne yapmış biliyor musun? Edebe bak, terbiyeye bak kurbanım. Allah onların efendim şefaatine nail eylesin. Onların feyzinden faydalanmayı nasip eylesin. Böyle etmiş. Kızım ben anlamıyorum ha, senin söylediğin biraz yaklaş hele yaklaş demiş. O sesi duymadım ha demek.
Yaptığımız bu amellerimizden haberdar eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için ve güzel ahlaklı olmamız için El Fatiha.